Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konuşmayayım. Dün dediğim gibi arkadaşlar şey yaptım. Ne derler ona arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yani tek hesaplaşma söylemiştim ve bugün onu kendim çekeceğim Brawl Stars'ta. Çok keyifli bir video olacak. Arkanıza yaslanın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık şu anda. Tek tekiyiz arkadaşlar. Umarım yenebilirim. Çünkü arkadaşlar çok korkuyorum yenilmekten. Yes arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane adam öldürdüm bile. Şöyle arkadaşlar. Şu kutuları alalım ki can olsun. Evet arkadaşlar. Sıkıyorum elimden geldiği kadar. Arkadaşlar kaçıyorum. Ölmeyeceğim sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena. Korkunuz yok. Şimdi arkadaşlar kralla kapışmaya kaldık. Kim kimi öldürecek bakalım. Kral. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir durayım. Bence pat diye bu gazlar etrafımızı sarsın, öyle kapışalım biz arkadaşlar.
Öyle yapalım. Çok az kaldı gazın gelmesine. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben gene de şöyle kendimi hazır tutayım. Ve sardı arkadaşlar etrafımızı. Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrar oynaya basacağım. Çok kolay ya, değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bugün Yusuf'la belki video gelecek. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar çok fena. Tak tak tak. Yes. Arkadaşlar. Öleceğim. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçmam gerek, ölmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şu anda parfüm beş bin dolar. Güzel kokar. Ömrümü yediniz. Ömrümü yediler ya arkadaşlar. Şöyle. Aha, arkadaşlar yenildik. Neyse arkadaşlar yenilsek de bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Barley'e bakayım arkadaşlar. Senin şeylerin bana sökebilir mi Barley? Arkadaşlar Barley'in silahları bana söküyor. Kaçıyorum. Arkadaşlar sıktım sıktım ve öldürdüm artık. Evet. Arkadaşlar çok sinirlendim ya.
Allah. Arkadaşlar biri bana sıktı herhalde. Evet arkadaşlar. Böyle bir yani artık korkuyorum. Çok tırsıyorum. Ölmeyeceğim. Dedim öldüm arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi öldüm. Frank var arkadaşlar. Frank, Frank. Ne haber? Arkadaşlar şu Frank'i sizin için öldürmek istiyordum da dondurdu beni. Frank. Arkadaşlar yani dondurdu. Çok fena. Şöyle sıkalım arkadaşlar. Uy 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 uy. Haydi haydi. Roma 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 Roma. Uh. Üzgün Darley. My boy, my Darley. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenilmeye devam ettim. Daha bir tane maç kazanabildim. Gördüğünüz gibi. Neyse o da iyi. Allah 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 deliciğin Osman. Arkadaşlar nasıl çıktı o, nereden çıktı? Sıkıştırdılar. Şöyle siper ala ala kaçtık arkadaşlar. Şöyle şuna da sık sıktım sabah re re güzel. Hayır. Öldük arkadaşlar. Yazık bana. Çok yazık arkadaşlar bana.
Tak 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 sıkalım arkadaşlar. Bakın bakın ya arkadaşlar. Tak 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 tak. Öldük. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, artık öldük. Yani arkadaşlar öldüğümüz için de bakın buraya kadar geldik ama otuz birinci kutuyu açabileceğiz mi acaba, büyük kutuyu? Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.